Arkadaşlar. Bugünkü Photoshop dersimizde Ubuntu işletim sisteminin bir penceresinin tasarımını yapacağız. Şimdi bu Ubuntu işletim sistemini bilen vardır, bilmeyen vardır. Ben çok severim Ubuntu işletim sistemini. Her fırsatta da kullanmaya çalışırım. Fırsat buldukça mutlaka siz de inceleyin. İnanılmaz güzel bir şey. Şimdi bu Ubuntu işletim sistemi bir kere yani Linux tabanlı, neredeyse bütün yazılımları ücretsiz arkadaşlar. Ofis programları falan mükemmel. Şimdi o konulara girmeyeceğim, gerek yok. Kendiniz araştırıp bakarsınız merak eden arkadaşlar için. Şöyle bir tanıtım girişi yaptım sadece. Şimdi arkadaşlar e, burada bu, bu dersi ben internetten bulduğum bir ekran resminden göstereceğim. Burada tamamen e, bir işletim sisteminin penceresinin ana hatlarıyla yapımını yapacağız. Şu iç kısma hiç girmeyeceğim. Şuradan kırmızıyı alayım. Evet. Şuradaki ikonlar tamamen bizden bir alakası yok. Şu iç tarafta da çalışma yapmayacağız arkadaşlar. Ondan sonra şu yan tarafla da bir alakamız yok. Yani burayı sadece boş bir pencere e, şeklinde şu renkle dolduracağız. Altta da şöyle sadece bir belki bar yaparız. Ondan sonra e, üst tarafı yapıp bırakacağız. Bunun amacı da şu. Bize bazen şeylerde, bannerlarda, yani o billboardlarda falan görürsünüz. Bir e, web browser olabilir, başka bir ekran programı olabilir, ekran resmi olabilir. Bir pencere e, fotoğrafının üzerinde bir şeyler koymuş. Yani mesela yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Tam da anlatamadım. Şu alanı tasarım için kullanırlar arkadaşlar. Dış yüzeyi sadece dış tarafı çerçevedir. Şimdi buradan hareketle öncelikle ben e, şuradan şöyle bir e, gradient tool yapayım, tool alayım. Bu gradient tool'u almak için önce bir arka fon rengimizi Ubuntu'nun kendi renkleri olan şuradan sağ üst köşeye ve e, sol alt köşeye tıkladım arkadaşlar. Tekrar anlatayım. Siyah beyazdayız. E, göz damlacığı eyedropper denen aletimizi alıyoruz. Sağ üst köşeye tıklıyorum. Bakın buradaki siyah turuncuya döndü. Sonra e, beyazı yukarı getiriyorum oka basaraktan. Bu sefer de sol alt köşeye tıklıyorum ve şimdi bunun e, turuncusuyla neredeyse mor rengini aldık. Aldıktan sonra bölgemize geçiyoruz. Kendi e, şeyimize.
Renkler burada duruyor. Tasarım yapacağımız yere geçtik. Gradient'i aldık. Şöyle gradient'te şu e, ayarlarda arkadaşlar bakın burada seçenekler var. Onlardan sol en baştaki seçiliyken sol üstten sağ alta şey sağ üstten sol alta ters yaptık. O, o yüzden mordan turuncuya geldi. Sol alttan sağ yukarıya doğru çekiyoruz ve font rengimiz belli oldu. Şimdi bunun dışında şöyle bakıyorum ben. Ee, burada tabi yine brush'ı alayım. Aldım. Şurada arkadaşlar göreceğiniz üzere kırmızıyla çizeyim burayı, sarıyla çizeyim. Şurada göreceğiniz üzere e, yuvarlak köşe dönüş var. Ama burası dikdörtgen köşeli alt taraf. Buna dikkat ediyoruz. O zaman geçtik. Kendi ana penceremize geçiyoruz. Ee, şuradan Rounded Rectangle Tool'u seçiyoruz arkadaşlar. Ee, siyah okun altındaki, eğer tek şeyli kullanıyorsunuz, tek şeritli kullanıyorsanız Rounded Rectangle Tool'u kullanıyoruz. Şey seçiyoruz. Şurayı on beş yapsak sanırım yeterli olur. on beş yapıyoruz. Ve şöyle bir dikdörtgen çiziyoruz. Şimdi bu background renklerimiz böyle kalsın. Çalışmamız kolay olsun diye ben yeni bir tane layer açıyorum. D'ye basıyorum. Default renkleri burada getirmek için Toolbox'a. Ve Alt Backspace'e basarak beyazla dolduruyorum. Şimdi arkadaşlar penceremin gördüğünüz gibi üst tarafı yuvarlak köşeli fakat alt tarafı değil. Onu da e, şöyle ayarlayacağım. Büyüterek göstereyim. Beyaz oka geliyorum. Beyaz okta şu iki tane noktayı seçiyorum. Ve arkadaşlar o iki noktayı seçip ayarlamam gerekiyordu. Ayarlayamadık. O zaman şöyle küçük bir dikdörtgen çiziyorum arkadaşlar. Gene Shape Tool'la. Öncelikle şunu şöyle yapayım. Dışarıya alayım. Buna bakıyorum. Bunun Combine Shapes olması lazım arkadaşlar. Evet. Buna bakıyorum. Bunun da Combine Shape olması lazım. Evet. O zaman şu iki tool'u seçiyorum. Sola ve alt uçlara birleştir diyorum. Birleştirdikten sonra merge diyorum. Ve gördüğünüz gibi birinci sol alt köşeyi köşe haline dönüştürmüş oldum. Şimdi tekrar aynı işlemi öbür köşe için kullanacağım.
Aslında bunu yapmanın başka bir yöntemi daha vardı da şimdi o biraz uzun kaçar. Evet. Tekrar çiziyorum. Bu çizdiğim dikdörtgen veya karenin arkadaşlar sadece şu yuvarlak kesim, yani yuvarlak alanın e, kendisinden biraz büyük olması yeterli. Siyah okla geliyorum tekrar, emin oluyorum Combine Shape'de mi? Evet. E, ikisini beraber seçiyorum. Hizalama yapıyorum. Bu sefer sağ uca ve aşağıya hizala, hizaladı. E, merge diyorum ve şimdi şöyle bir çift tıklıyorum. Gördüğünüz gibi üst tarafları yuvarlak köşe, alt tarafları dikdörtgen, yani köşeli olarak hazırlanmış oldu. Şeklim hazır. Buradan geçiyorum, bakıyorum burada yapmam gereken başka ne iş var. Yani şurada e, e, üst tarafında siyah bir şerit olacak. O üst taraftaki e, siyah şeride şuradan bahsediyorum arkadaşlar. Yani şöyle çizerek göstereyim. E, burada siyah bir şerit var. Yalnız bu siyah şeridin üst tarafı daha açık renkken alt tarafı biraz daha koyu renk. Onu da şöyle yapalım mesela görülmesi açısından. O yüzden burada eyedropper'a geliyorum tekrar. Üst taraftan açık rengi alıyorum. Alt taraftaki siyah rengi de alıyorum. Deminki yöntemle. Bu tarafa geçiyorum. Şimdi bu tarafa geçtim. Ha, şimdi penceremi önce bir seçeyim. Şey çizeyim. Evet. Penceremi yeni bir layer açtım. Seçili alanım seçiliyken ee, alanım seçiliyken içini şöyle hafif bir gri ile dolduralım arkadaşlar. Hafif bir gri ile doldurdum. Tekrar geliyorum bu tarafa. Şimdi üst rengimi değiştirmiştim. Üst renk değiştiği için tekrar aynı rengi alıyorum. Şöyle açık renk olsun. Şu alttaki koyu rengi de aldım. Tekrar çalıştığım bölgeye geçtim. Tabii göz hizası yapıyorum artık arkadaşlar. Bu üst taraftaki bölmeyi alacağım. Ee, üst taraftaki alan seçiliyken penceremdeyim. Kontrol J yapıyorum. Bakın üst taraftaki bölgeyi aldım. Şimdi kontrol klik yapıyorum üst tarafa. Ee, oradan da şöyle yukarıdan aşağı doğru çeksek yanlış oldu. Kontrol Z yapalım iki tane. Aşağıdan yukarı doğru seçiyoruz. Kontrol D diyeyim. Şöyle hafif koyuluk açıklık ayarı yapabiliriz. Tam tutturamadıysak renkleri. Bu oldu sanırım. Evet. Şimdi e, şu alt tarafta minik bir şeritimiz vardı. Onu yapalım şimdi de.
Ee, onu yapmak için yukarıyı görünmez yapıyorum. Şu layer'dayken, e, penceremin, yani penceremi çizdiğim layer'dayken seçili bir alan oluşturuyorum arkadaşlar. Şöyle seçili bir alan oluşturuyorum. Hatta seçili alan değil de şuradan bir piksellik bir seçim yapayım. Evet. Şimdi arkadaşlar şu e, seçim araçlarından Single Flow Marquee Tool diyor. Bir piksellik seçim yapan bir aracımız var. Şöyle tıkladığımız yerde dokümanın sağ ucundan sol ucuna kadar, diğerini seçersek de yukarıdan aşağıya kadar tıkladığımız yerde, bakın iki üç kere tıklıyorum görülsün diye. Ee, sağdan sola doğru bir piksellik seçim yapmaya yarayan bir aracımız var. Şöyle biraz aşağıdan. Evet. Kontrol Alt Shift'e tıklayaraktan şu alanı seçiyorum arkadaşlar. Bakın. Seçime tıkladıktan sonra böylece bir kesişim alanı oluşturmuş oldum. Kontrol J diyorum burada. Bir piksellik alanı oradan çıkarmış oldum gördüğünüz gibi. Şimdi onu biraz daha sadece koyultacağım. Kontrol L dedim. Evet, biraz koyu bir hale alması yeterli olur herhalde. Tamamdır. Yukarısı da tamam. Şimdilik sayfamız neredeyse şablon olarak hazır arkadaşlar. Eksimize bakalım. E, köşeler tamam. Alttaki çizgi bölümü tamam. Ha, şu yukarıda üç tane şey var. Bir de başlık diyelim. Başlık atalım şuraya. Gelelim buraya. Ee, bu ne? Bu önceki şeyden kalan. Şuraya Ubuntu pencere design diyelim mesela. Tabi bunu beyazdan yapalım da. Rengi de beyaza çevirdim. Böylece, ama o da çok büyük oldu. Belki yapmamız kafi mi? Buradan regular dersek, evet, daha düzgün olmuş olur. Tamamdır. Ama bunun tabi galiba siyah renkli olması gerekiyor. Ha, be, beyaz, beyaz iyiymiş. Evet arkadaşlar. Ben şunun rengi sanırım biraz daha koyu olacak. Evet.
Tamam. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi üç tane yuvarlağımız var. Yuvarlaklarımıza bakalım. Evet, birinde çarpı var. Birisi düz çizgi, birisi de dikdörtgen şey kare var içinde. Onlar da belli bir işe yarıyorlar tıklandıkları zaman. Şimdi onları yapalım. Yeni bir layer açıyorum. Yeni bir layer açtım. Ee, şuradan seçim aracımı alıyorum. Şöyle, tabii içinin rengini şuradan almam daha mantıklı olur. Şöyle. Evet. Tamamdır arkadaşlar. Rengi de oradan aldık. Bu tarafa geliyorum ve Alt Backspace deyip rengi doldurdum. Bu rengi doldurduktan sonra şöyle buna çift tıklıyorum. Hafif bir böyle kabarıklığı var onun. Bunu yapacağım. Onu da emboss diyerek şuradan verebiliriz. Şöyle hafif bir ayarlama yaptık mı? Tamamdır sanırım. Bu da tamam. Alta basarak, Alt ve Shift tuşlarına basarak bunları üç tane yapıyorum. Ama şu üçüncünün rengi tabii ki biraz farklı. Ee, onunki şu alttaki renkten ama. Onu da alalım buradan. Şöyle bir turuncu olsun o da. Gradient yapmaya gerek görmedim şimdi. Bunu seçiyorum. Seçiliyken Alt Backspace yaparak onu da doldurdum arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi birincisinde şöyle bir düz çizgi var. Düz çizgiyi şöyle yapalım. Evet. Şimdi şu birincisi şuydu sanırım. Tamam. Seçim aracındayken şöyle ok tuşlarıyla ayarlıyorum orayı. Kontrol L diyorum. Ve burayı daha böyle bir aydınlık hale getiriyorum. Okey. İkincisinde pencere formu vardı. Şöyle kare olacak şekilde. Evet. Şimdi arkadaşlar eksiye basıp tekrar içeriye bir kare daha çiziyorum.
Evet. Alanım belli oldu. İkinci layer'da şey ikinci yuvarlakta olduğumdan emin oluyorum. Kontrol Alt L diyorum. Tekrar aynı beyazlık geliyor bana. Şurada da bir çarpı var. Kontrol D. Ee, şimdi çarpıyı şöyle yapacağım. Buradaki birincideki şeyin kalınlığını alıyorum. Ee, sağ klik yapıyorum. Transform Selection diyorum ve Shift'e basarak kırk beş derece şey olacak şekilde onu döndürüyorum arkadaşlar. Ee, orada da Kontrol Alt L diyorum. Bakayım onun rengine bakalım da. O siyah olacakmış. Zaten bu diğerleri de siyahmış da. Ee, Kontrol Alt L diyorum. Olmadı. Kontrol L diyorum. Tekrar siyaha doğru çekiyorum arkadaşlar onu. Şöyle. Evet. Sonra tekrar sağ klik yapıyorum. Transform Selection diyorum. Shift'e basarak seçili alanı doksan derece çeviriyorum. Kontrol Alt L ile. Evet. Bunu yaptıktan sonra tabi şimdi şuraları siyaha çevirmemiz lazım. İlgili layer'a geliyorum. Bakayım ortadaki layer'dayım. Şu e, şeyle arkadaşlar, bunun ismi neydi? Magic Wand, Magic Wand Tool. Seçtiğimiz alanı renkler e, renkleriyle beraber seçili hale getirir. Kontrol Alt L diyorum. Okey. En son yaptığım ayarlar geliyor. Okey deyip çıkıyorum. Sonra birinci yuvarlağıma geliyorum. Buna da Kontrol Alt L diyorum seçtikten sonra. Bu da tamamdır. Kontrol D diyorum ve işte. Şimdi arkadaşlar bu üç tanesini yan yana getirip hizalıyorum araları tam birbirlerine uyumlu olsun diye. Sonra bu üçünü birleştiriyorum. Kontrol E ile üç layer seçiliyken birleştiriyorum. Ve şöyle yukarıya taşıyıp bırakıyorum. Sonra Shift'e basarak bunu küçültüyorum. Evet arkadaşlar, bu da bu kadar. Şu turuncuyu biraz daha koysak daha güzel olacak sanki. Kontrol L diyeyim. Evet.
Penceremiz dizaynı da bu kadar arkadaşlar. Şunu görünmez yapayım artık arka alan penceresini. E şimdi bu penceremizi hazırladıktan sonra e, iç tarafa tasarımımız artık her neyse e, onu koyabiliriz. Billboard'a veya magazin yani dergi sayfasına veya e, bir başka panoya uygun ölçülere getirip, eğer ölçümüz böyle değilse ne yaparız? Onu da hemen şöyle göstereyim. Diyelim bunun ölçüsünü değiştirmemiz gerekti. Şu bizim e, üstteki barımız, şu alttaki barımız, çizgimiz, bu da pencerenin kendisi. Şu üçünü birlikte tutup şöyle seçip e, Kontrol T dediğimiz zaman sağa doğru çekersek arkadaşlar üçü birden ölçekli bir şekilde yan tarafa doğru gelir. E, böylece ölçüyü istediğiniz gibi değiştirip düzenleyebilirsiniz. Şuradan pencere pencerenin olduğu yere çift tıklıyorum. Bir de ona alt gölge verelim. Drop shadow doksan derece yukarıdan şöyle şurası doksan derece oluyor. Biraz arttırıyoruz mesafesini tabii ki. Şunu da şöyle yapıyoruz ve işte son halimiz bu arkadaşlar. Bugünkü dersimizde böyle bir bilgisayar sistemi penceresi çizme üzerineydi. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, sormak istediğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz. Bize grubumuzdan, bana grubumdan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Onu da şöyle yapalım. Onu şimdi yeni olduğu için duyurusunu her seferinde yapıyorum. Bizim bir Telegram grubumuz var veya kanalımız var. Ee, o kanaldan bize ulaşabilirsiniz. Evet, Telegram kanalımızda gördüğünüz gibi Java Blackboard isminde. Ee, sormak istediğiniz bir şey varsa bana oradan ulaşabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum izleme zahmetinde bulunduğunuz için. Umuyorum ki faydalı oluyordur derslerimiz.